Herkese merhaba arkadaşlar, benim adım Mr. Cravems. Bugün sizlerle yepyeni bir videoda daha beraberim. Yanımda bugün Gazlı RP var.
Merhaba.
O orada takılıyor. Bu videomuzda hatta vlog'da ne ya vlog olacak ve oyunda neler çekeceğimizi konuşacağız sizlerle. Kanalda pardon, oyunda değil. İlk Gazlı RP başlasın. Söyle sen neler çekeceğini.
Evet. <clears throat> Ben Redstone'la ilgili bir şeyler yapacağım ve Kemal de bunu görüntüleyecek. Yani çekecek videosunu, ardından mod kurulumu, texture pack kurulumu, ardından Skyblock, Solar Survival, ardından başka serilerimiz olarak Far Cry 3 ki onu
Evet, onları ben çekeceğim. İnsan bilgisayar sıfır noob oluyor o dönemlerde.
Survival, bir Faction Server nasıl olmalı, onları çekecek.
İşte bu haritada da, yani bu bizim Nitro serverımız, IP vermeyeceğiz tabii ki de. Kendimize özel. Bu serverda da şey çekeceğiz arkadaşlar. Faction Wars çekeceğiz. Bir iki arkadaşımız daha var. Onlarla birlikte ama onlar konuşmada olmayacak ki bizim planlarımızı <laughs> onlar bizim planlarımızı öğrenmesinler diye.
Onları dışladık.
Bu video pek uzun olmadı biliyorum ama ilk videomuzdu. Beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Vurma! Pislik herif.
Tamam.
Bu videomuz ilk videomuzdu. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.